Arkadaşlar merhaba. Çiftliklerde yaşanan sağlık sıkıntıları ile ilgili Bekir Taşdemir hocamıza soru cevap şeklinde e, sorular soruyoruz. Bununla ilgili video içerikler çekiyoruz. Bugünkü e, sorduğumuz soru e, doğum esnasında yaşanan bazı sıkıntılarla ilgili Bekir Taşdemir hocamız bize bilgi verecek. Şimdi Bekir Taşdemir hocamızı dinliyoruz.
Veteriner Hekim Bekir Taşdemir. Bugün üreticilerimize e, halk arasında bilinen, bilinen rahim dönmesi dediğimiz torsio uteri e, vakasından bahsedelim. Güç doğumlardan birisidir. Güç doğuma sebeplerden birisidir. E, uterustaki yavrunun zamanla büyümesi, annenin hareketsiz kalması gibi çeşitli faktörlerle bizim rahimin çıkışı dediğimiz, yani uterusun çıkışı, serviks dediğimiz kısmına yakın bölgede e, yavrunun içinde bulunduğu, öyle ifade edeyim, kesenin çuval ağzı gibi burgulanması şeklinde tarif ediyoruz. Yani çuvalın ağzı burgulanmış gibi. Şöyle aslında böyle daha basit ifade edebilirim. İçeride buzağı düşünün. Ağzı şu şekilde yuvarlanmış. Dolayısıyla buradan buzağının çıkma ihtimali yok. Çok zor. Tabii bu tam bir e, burgulanma da olabilir. Yarım bir burgulanma da olabilir. Yarım burgularda mekanik olarak elle müdahale ederek onu kendi normal pozisyonunda yavaş yavaş yavruyu çekerek de yapabiliriz. Normal pozisyona getirebilip düzeltebiliriz. Bazen işte hayvanı e, yürüterek ya da koşturarak karnının hareket ederek normal pozisyona gelmesini sağlayabiliriz. Bunu zaman zaman bunları sahada yaşayabiliyoruz. Ama tam bir burgulanmada, yani tam bir torsiyonda, dönmede e, bunu düzeltme şansımız çok zor. Onun için de veteriner hekime mutlaka müracaat edilmesi gerekir. Çünkü riskli bir durumdur. Süreç uzadığı zaman buzağı ve anneyi kaybetme alternatifimiz olabilir. Bir problem hissettiğimizde doğumla ilgili, hele de aşırı ıkınmalar varsa, yavru suları gelmiyor ise ya da işte doğum gerçekleşmiyorsa, buzağı ile ilgili herhangi bir belirti, işte ayak, burun herhangi bir şey görmüyorsa mutlaka veteriner hekime müracaat edilmesi gerekir. Eğer torsiyo varsa tabii ki veteriner hekim olarak bizler de orada tam bir torsiyonda yaptığımız olay e, torsiyonun yönüne doğru. E, yine ben isterseniz şuradan tarif edeyim. Diyelim torsiyo bu şekilde, yani yuvarlanmış. Hayvanı yere yatırarak, sabitleyerek torsiyonun yönünde kendi eksende döndürerek kanalın normal pozisyona gelmesini ve buzağının oradan tekrar dışarı çıkmasını sağlayabiliyoruz. Tabii burada süreçte farklı sıkıntılar da olabilir. Eğer Uzamış ise süreç, doğumda problem olacağı için erken müdahale etmek gerekir. Serviksin, yani kanalın açılmasını beklemeden belki operatif olarak müdahale etmemiz de gerekebilir. Eğer düzelme var ise tabii. Aksine her zaman düzelecek diye bir şey de yok. Tam tersine diyelim düzelmedi, yapacak bir şey yok. O tür durumda operasyona girebiliriz. Operasyona girdiğimiz zaman bölgeyi açtı, ensizyonu yapıp bölgeyi açtıktan sonra şahsen ben önce içeride pozisyonu yine elle normal hale getirip yine normal doğum kanalından almadan taraf, almaya taraftarım. Bunun da sıkıntılı olduğu durumlarda hele düve ise işte kanalda açılmamıştır, esnememiştir ya da doğum tam hayvan kendini doğuma hazırlamamıştır gibi nedenlerden dolayı problem olursa da o zaman uterusu da e, ensize edip normal tam bir şekliyle prosedürüne uygun bir şekilde operasyonu yapıp buzağı alıp daha sonra operasyonu bitirebiliriz.